Merhabalar. <laughs> olsun. Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Teşekkür siz de başlamak isteriz. Ha? Buyurun. Hay hay. Neler söyleyeceksiniz? Hem kadro için hem de film için. Bunlar şahane bir kadro. Lütfen bir dönün bakın kimler kimler yan yana. Sen kendine bak. Sen bir kendine <gülüyor> bak. <gülüyor> <gerçekten>. Çok affedersiniz. <laughs> Çok keyifli bir iş. Yani o kadar mutlu bir çekim süreci geçirdik ki seyircimizin de bir aynı mutluluğu duyacağına sonuna kadar eminim. Her bravo. Her şey çok güzel. Bravo. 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 Tabii, Tabii ki. Tabii ki. Hanım, siz de devam etmek istiyorsunuz. Ay hiç beklemiyordum. Evet. <laughs> Neden beklemiyordunuz? E, ne bileyim ben şöyle gelir diye düşünüyorum. <laughs> siz neler söyleyeceksiniz? Çok gelin efendim. hazırım. Efendim, harika bir iş, harika bir kadro. Neler söyleyeceksiniz? Çok areas. heyecanlıyım. Ben filmi izlemedim. Bugün ilk kez izleyeceğim seyirciyle beraber o güzel heyecanı tatmak istiyorum. Ya çok heyecanlıyım. Çok heyecanlıyım. Acaba o güzel enerjimiz gerçekten çok güzel bir enerjimiz vardı. Filmde yansıdı mı? İşte herkes onu görebilecek mi falan çok merak ediyorum. Anlamaz bugün birbirinden güzelleri ben gözlerimizle alamıyoruz. Ne ben sizden devam etseksi. Pardon. Çok özür dilerim. Ece Hanım. Eee zayıf görünmez. Dikkatlerden kaçmıyor. Öyle mi? Ya <laughs> <laughs> Özel yöntemler de kullanıldı ama aynı zamanda hem güzel besleniyorum hem de spor yapıyorum. O, o kadar. Efendim bu sormak istiyorum ama tam da göremiyorum. Orada. E şey pençe efendim. <gülüyor> <gülüyor> Biraz vahşilik katayım istedim. <laughs> bu pençe... E... Kem gözleri. Kem gözleri. Gözleri. gözleri evet <laughs> aynen. Kem gözleri. O kendini biliyor. Evet. <laughs> Kim ben? <laughs> <laughs> Hilal Gözcüm <o cümlemin. gülüyor> Doğru. Hayır hayır, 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 hayır kocaman de? bir nazar boncuyuz. Dur ayol. <laughs> Pençe falan yok, karıştırma şimdi. O zaman efendim seyircim sizden devam etmek isterim. Neler söyleyeceksiniz? Harika gözüküyorsunuz. Çok, çok teşekkür ederim. Çok heyecanlıyım. çok ee, Çok heyecanlıyım. Gel daha... gel <laughs> <Çok heyecanlıyım. gülüyor> <laughs> oraya, oraya, oraya git, oraya, oraya git. Çok heyecanlıyım. <gülüyor> <gülüyor> Ee, kulağım tamamen tıkandı <laughs> İnanın hiç Kendimi bile duymuyorum Niye böyle oldum bilmiyorum çok Ya heyecanlı. hasta oluyorum ya çok heyecanlıyım Ya çok erken kalktım Heyecandan uyuyamadım ee, Arkadaşlarımı uzun süreden beri görmüyordum Onların enerjisine kavuştum Kendimi iyi hissediyorum Bir rahatlama geldi <laughs> ee, Filmimizi izleyeceğiz Bu heyecanı atacağız inşallah Seda gruplar geliyor. WhatsApp grupları geliyor Evet Bravo! Güzel yerden. <laughs> Tabii ki, bir <Ve> <laughs> WhatsApp grubu Tabii ki. Hayır, her gün çıkıyorum galiba WhatsApp grubu aynı. Hayır, Hayır. öyle de. bir şey yok. Değil mi? Öyle bir şey mi varmış aynı. acaba beyler? Aynı, var mı öyle bir şey? Asla yok. Aynı, aynı. aynı. Grup. E, WhatsApp grubunu ben anlatmayayım, başkaları anlatsın. <laughs> WhatsApp grubuna girmeyeyim şu anda. Seda bizim WhatsApp grubunun prensesi arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. İyi olun. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Hayır, teşekkür ederim. Var, hemen sizden devam etmek istiyorum. Hiç aşkım. Ne geldin? Evet. Neler evet. seçeceksiniz efendim? Muhteşem bir kadro, muhteşem bir ekip. Sizler de öylesiniz. Çok teşekkür ederiz. Öncelikle hoş geldiniz. Bizi bu gece yalnız bırakmadınız. Çok mutluyuz. Çok teşekkür ederiz. Ben de çok heyecanlıyım. Ben de izlemedim filmi. İlk defa burada izleyeceğim. Ya yani bence görünüyor aslında. Bir çok galaya gidiyorsunuz. Siz böyle bir sürü yan yana dizilmiş oyuncu görmüşsünüzdür. Ama gerçekten burada herkes çok içten gülüyor. Farkındasınız bunun bence? Burada birbirini çok seven bir ekip var. Filmi içinde çok heyecanlanan bir ekip var. Biz rüya gibi bir yaz geçirdik diyeyim birlikte. Böyle liseye döndük gerçekten. Çünkü Bodrum'da çok büyük bir otelde kaldık. Hem orada birlikte kaldık hem de orada çektik filmi. Filmin büyük bir kısmı o otelde geçiyor. E tabii ki yani lise kantinine döndürdük hemen ortalığı <laughs> çok da tatlıydı. E şimdi resmen aslında o günlere geri dönmek için de biraz izlemek istiyoruz. E seyircimizin de bu hissi alacağını düşünüyoruz. Umarım öyle olur. Çok teşekkür ederim. <laughs> Ben vereyim. Ben Şey sen anlat çok Anladım. merak ediyorlar. Anlat. Şimdi öncelikle mesela Mehmet Günsür'ün bir WhatsApp grubunda pek de aktif olmayacağını düşünürüz değil mi? Öyle bir havası var. Kendisinin öyle bir havası var. Yani sanki böyle arada okey yazıp çıkacak falan gibi. Bir bülbül bül şakıyor adeta. Çat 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 herkese ayrı cevap, emojiler. Kendisi bir yazışma kralı diyebilirim aslında. Evet. Vay be. Evet. Görüşmek evet. üzere. Çok teşekkür ederim. Çok merhaba. Çok sağ olun. Ne o? <laughs> e, şey çok güzel e, tatlı bir <gülüyor> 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 renkli bir romantik komedi oldu. E, ve yani e, usul zor ya yani git gidip, hep zor zamanlar geçiriyoruz ama bu zor zamanlarda birazcık böyle rahatlamak istiyorsanız hepinizi gelin takımına bekleriz. E, böyle. Oldu. Aslında Erşan'ı geçen yıl çekmiştik. Bu yıl sadece gelin takımını çekti. Ama e, her şey aynı anda yayınlandığı için sanki ben oradan oraya koşturuyormuşum gibi oldu e, ee, bir yandan da çok mutluyum. Yani ben bir açıklama yaptınız ki ilişkilerin bazı ilişkilerin ömrü vardı. dediniz çok konuştunuz ama <laughs> e, ee, sizi sormak istiyorum. Emel Bey buradaymış. Evet. Yo ben benim haberim var haberim vardı. <laughs> ben, ben onu çağırdım. Ee, biz e, iyi ayrılmaya karar verdik. Yani e, yavaş yavaş kademeli kademeli ayrılmaya ve kopmaya. Kademin ayrılıkla ilgili bir kitap yazacağım <laughs> ve bunu Türkiye'ye sunacağım. Çok güzel bir teknik. Yani e, küsmeden, e, kızmadan sarılarak ayrılmak. Hani e, bu şekilde olmuyor deyip iki tarafında kabullendiği bir e, ayrılık türü efendim. O zaman hemen şöyle diyebilir miyiz? Yarı ayrıldınız, yarı ayrılmadınız. Yok, ayrıldık. <laughs> Çok teşekkür ben teşekkür ederim. <laughs> çok iyi sorular geliyor. Evet. Evet. Yazışma makralı bir evet. arkadaşlar. Ben de <laughs> e, bu arada konuşmayı pek çok sevmem ama e, <laughs> ben de bu akşam <laughs> e, ilk kez izleyeceğim. Aşırı heyecanlıyım. E, çok güzel enerjiler var arkamda ve umarım tabii ki bu güzel enerjiler filme yansımıştır. Ee, sevgili yönetmenimize tabii Doğacan'a, Ayşe'ye, yapımı bu kadar insanı hepimizi bir araya getirdikleri için ben onlara gerçekten çok teşekkür ediyorum. Çok güzel geçti, ee, çok güzel bir film oldu bence. Ee, o yüzden çok heyecanlıyım bakalım. Abi ben onlarla sonra görüşeceğim. Benden bahsetmediler. <laughs> Halbuki ben grupta bayağı bayağı şeyim, aktifim. Ee, ama ee, Şebnem. Başka ona dedi ki o göstermiyor ya. Ha göstermiyor. Aynen öyle. Ben bu arada benim doğal halim. O evet, yüzden senden ters köşe mi? yapacak <laughs> bir şey yok bende. O yüzden geldiğiniz için çok teşekkür ederiz bu arada. Umarım e, seyirci de bu filmi beğenir. Efendim geçtiğiniz için de hemen bir sormak istiyorum. Evet. Ben, evet size bir polisler, bekçiler bir, bir olay oldu. Bana aralar. çok bana bana kötülük yapmış oldunuz. Çünkü bana o gün aşırı bir heyecan yarattırdınız boşuna. Arkadaşlar 50 tane ne polis oldu, vardı. Niye yazmıyorsun WhatsApp'tan? Diyor? Ya. <laughs> Anca vardı. boş boş konuşuluyor ya ben, ben orada sadece kahvemi Öyle içmeye yani. gitmiştim. Eee o polislerin arasında bulundum. Ve herkes, herkes. ondan sonra dedim ki arkadaşlar şu an polisler polisleri çekiyorlar bir de beni çekiyorlar. Şimdi ne yazacaklar? Ne yazacaktınız arkadaşlar? <laughs> Ve o görüntüler, Nasıl o görüntüler ya? silindi. Allah'tan silindi. <laughs> Nasıl? Gerçekten Ama polislerle değil arkadaşlar. Valla mekandan çıkın. Sizin bizim yanımızda... Ama bu mekana şey iyi bir şey değil. değil. Tamam. Ee, kötü bir şey değildi bu arada. Ben sadece kahve içmeye gittim. Bir daha böyle e, kötü şakalar yapmayın ne olursunuz. <laughs> tamam mı? Peki. Çok, Çok şey sağ şey olun. efendim. Dernağım sizi en sona bırakacağım. <laughs> Merhaba Yazışma Kralı. O, o, o şey onların güzelliği yani <laughs> e, evet belki de hiç beklemedikleri için hani 3-5 cümle yazınca yazışma kralı olmuş olabilir. <laughs> <laughs> e, ya biz çok sevdik birbirimizi yani bir WhatsApp grubu sonsuza kadar devam edecek bir WhatsApp grubu kuruldu yani e, o yüzden hani. Ee, yazıyorsam da e, böyle nadir e, yazdığım gruplardan birisidir. Öyle söyleyeyim. <laughs> ya, Mehmet! küçük <laughs> <laughs> bir arkadaşım. Harika Benim harika. Yani o otelde gerçekten böyle bir okul gezisi kıvamındaydık hepimiz. Ee, hani odalar açıktı yani, yani abartayım biraz. Ee, öyleydi. Ee, çok eğlendik. Çok hoş bir vakit geçirdik. Birbirimizi çok iyi tanıdık. Ve çok eğlendik. Ee, ve bu arkadaşlık devam edecek dediğim gibi. Efendim e, herkesten sizin için işte yazışma kralı dedik ama kimse Adam beklemiyordu. <laughs> <Memek gülüyor> Adamcağız. Nasıl bir grup gittik ki acaba bu Vallahi hiçbir fikrim yok. Ben bir <laughs> algı yaratmıyorum aslında. Ee, bir takım şehir efsaneleri var sanki. Ee, ama yani onu beni artık hani tanıyanlara soracaksınız. Ben, ben. şöyle diyebilir miyim? Evet. Ben hemen sevindir. el atıyorum. <gülüyor> Arkadaşlar <gülüyor> Mehmet Günsür hepimiz ona çok hayranız. Çok beğeniyoruz. Ee, ve bütün kızlar Mehmet'in e, rolü kabul ettiğini duyunca böyle Aaah! Falan diye çığlık atıp birbirimize sarıldık ve Mehmet'e hepimiz böyle temkinli yaklaşıyorduk. Ee, Mehmet acaba bizimle sohbet eder mi falan diye. Ee, ederse çok mutlu oluruz arkadaşımız olur mu acaba falan diye. Ben gidiyorum da... arkadaşlar. Kendimiz... <laughs> sonra ki. <gördüm. gülüyor> <laughs> sonra sonra <laughs> gördük ki Mehmet bir e, melek değil. Bir tanrı değil ve bir insanmış. Çünkü bizim gözümüzde hep böyle bir Mehmet Günsür gerçeği vardır biliyorsunuz ki. Ee, ve dedik ki Mehmet bizimle arkadaş oldu yaşasın. Ee, ve göründüğü kadar karizmatik... Değil. <laughs> Hala karizmatiksin öyle bir şey olamaz. <laughs> çok karizmatiksin bebeğim sadece yurt dışında <laughs> olduğun için biraz geriden geliyorsun. Tabii ki. Aynen öyle evet. gündemi takip ettik ama her şey çok evet. yoruldu <laughs> Alındım alındım. Fırat'cığım da her şeyi oldun mu? <gülüyor> <gülüyor> Çok teşekkür ederim. Biz teşekkür ederiz. Değerli amca, ben sizi de almak istiyorum. Tabii söyledim. efendim. Sahnelerin tozunu aldıktan sonra sıra Beyaz Perde'ye geldi. Hem şarkısını söylediniz hem de konu boyunca bunu yapıyorsunuz. Neler söyleyeceksiniz? <laughs> bir şey? Şarkı için ve oyuncu için. Valla şarkıcı, şarkı kısmı aslında benim zaten hep, hep alışık hep olduğum bir şey. Boyunca. Ama ilk defa hele ki böyle bir kadroyla yani e, bu işe girmek küçücük de olsa ee, bir rolüm oldu ama acayip güzel çünkü enerjileri muhteşem zaten oyunculuklarına hani söylenecek söz yok bence. Ee, ama bu kadar hani şey diyorlar ya bütün galalarda çok eğlenerek çektik diye hani <laughs> hakikaten çok eğlendik ee, çok sıcak yani benim olduğum günlerde hava aşırı sıcaktı dışarıdaydık en azından öyle söyleyeyim. o günü unutamıyorum. Değil yani. mi? Aa, Yanlış mı biliyorum ama. Evet, yani ikisi bir arada oldu aslında. Şimdi filmde de göreceksiniz zaten. Yani hep birlikte de söyledik. Uyuşturucuda adım attığınızda evet. ee, neler söyleyeceksiniz? Bakıp sizi beyaz karede görebilecek mi? Ya da sizi eve mı? Yani. Ya ben zaten çok kısa bir süre bulundum ama. Fena değilim değil dayandım. Ya evet. akşamleyin diskomuza bile gittikler ya yani. Evet yani, akşam <laughs> eğlencemizi, eğlencemizi de yaptık, çekmenizi de yaptık, de. çok eğlendik gerçekten. Hani onlar çok daha uzun süre bir arada oldukları için çok daha eğlendiklerini için. Çünkü hani hakikaten herkesin birbirini sevdiği, güzel anlaşılan, herkesin samimi olduğu, çok eğlendiği bir set. İnşallah o bence ekranlara da yansıyacak. İzleyenleri de mutlu edecek dedi. Efendim teşekkür ediyorum. <laughs> Katılanlar, bastılar. Bu yüzden çok <laughs> sevgili çok teşekkür ediyoruz. <laughs> çok teşekkür ederiz. <laughs> teşekkür ederim. teşekkür ederim.